Kendi koydukları kanunlara da uymuyorlar. Kanun var ama oyun içinde işimize gelen başka bir durum var. Oyun içinde oyunun kurallarını değiştirme e, durumu da var. E, e, bu açıdan tabii e, Türkiye e, bir felakete sürüklendi. Ama bu felaketin başlangıç noktası e, bugün değil aslında. iki bin onlara falan dönmek lazım. Bülent Arınç'ın timsah gözyaşlarına dönmek lazım. Yani bugün e, timsah gözyaşları <laughs> döken bu figürler e, bu e, klişelerin yaratıcısı durumundalar. Yani Bülent Arınç'ın benim kulaklarımda çınlıyor hala. Ya biz karışamayız ki ya, biz ne, nasıl karışacağız? Mahkemeler var yani. E, savcılar var dediği işte Zekeriya Özler var. Ve biz onlarla bir e, rejim inşa edeceğiz e, durumu var. Bu rejimde de e, bir e, krallık var aslında. E, bunu söyleyenlerin şimdi bu durumda olması da ayrıca çok acıklı, dramatik bir durum. Bunu da ifade etmek isterim. E, şunu gö- görüyoruz, e, asker dediğim mesele de çok önemli bence. A K P iktidarı vesayet rejimini kaldıracağız diye ortaya çıktı. Evet, e, anladığımız kadarıyla orduyu dağıttı, orduya başka unsurlar soktu. Zaman zaman e, bir e, hani e, ismiyle e, anılabilir. Balyoz gibi tepesinde oldu e, ordunun. E, sonuç itibariyle geldiğimiz noktada hani e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, ordusu ne durumda sorusunun cevabı da çok fazla yok. Çünkü içerisinde bölünmeler var. Ve bu noktada Erdoğan bu vesayeti e, gerçekten de en azından parçalamayı başarırken yerine de yargı dediğimiz unsuru koydu. Ama onunla beraber de başka bir şey daha yaptı. Türkiye'yi polis devleti yaptı.
Evet.
Yani e, asker biraz tasfiye edildi ama e, partinin polislerinden teşkil ya da ortağının polislerinden teşkil bir e, devlet yapısı ortaya çıkardı. Bu tabii çok tehlikeli bir şey ve dediğin çok doğru. Hadi Erk Acarer de sokağa çağırsın. Bu işin artık <laughs> A Y M ile filan e, çözülecek bir tarafı yok.
Çözümü.
Yani çünkü adamlar e, hani kendi Y S K'larını bile dinlemeyecek duruma geldiler. Y, e, Anayasa Mahkemesi kapatılsın, hain bunlar diyecek manşetler attırma noktasına geldiler. O nedenle Türkiye'de önce bunların bir değerlendirilmesinin yapılması gerekiyor. Bir de şuna çok ayarım. Özellikle meslek örgütleri ve meslek örgütümüz e, bunu çok sık yapıyor. Derhal serbest bırakılsın. Recep Tayyip Erdoğan da diyor tamam o zaman yani madem böyle söylediler derhal serbest bırakalım. Ya bu hiçbir, ya hiçbir mücadele göstermeyeceğim, yasak savacağım tarzıdır ki buna da böyle kökten karşı çıkmak gerekiyor bence.
Evet, yeni bir söylem.
Çok doğru. Yani eskiden önümüzde üniformalılar vardı, hala var ama artık cübbeliler var. Yani şimdi yeni bir şey, iktidar aygıtı olarak yargı cübbeleriyle karşımızda ve ona uygun bir şey geliştirmemiz lazım. Evet, biraz şeyden bahsedelim mi? C H P iddianame, İmamoğlu iddianamesi. Sen o konuda ilginç şeyler attın ortaya, iddialar ve karıştırdın ortalığı biraz. <clears throat> Özellikle bu ihbarcılar mı diyelim, ne diyelim onlara?
Ya şimdi bunun, bu meselenin çok iyi analiz edilmesi gerekiyor. Bu mesele çift taraflı bir mesele, hatta üç taraflı bir mesele. Burada taraflar var. Yani dediğimiz gibi A K P yargısı var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun pozisyonu var. Bir de parti içerisinde yer tutma çabasında olan şahıslar var. Bu çerçeveden değerlendirmemiz gerekiyor ve iki durum var. İki itirafçılık noktası var. Bunu da bir açıklığa kavuşturmamız gerekiyor. Birincisi kurultayla ilgili itirafçılar ve ifade verenler. İkincisi de iş dünyasıyla ilgili itirafçılar ve etkin pişmanlıktan yararlanan isimler. Dolayısıyla bu ikisinin de birbirine karıştırılmaması gerekiyor. Yani e, şunu söylemek e, çok mantıklı değil. İşte ben ne bilirim e, Ekrem İmamoğlu'yla ilgili de anlatayım. Tamam ama bu iş bir yandan da işte Kılıçdaroğlu kanadından kurultay diye yürüdü. Bunu da ifade etmek gerekiyor. Şimdi ben şunu söyledim. Bir kere e, bir bellek kaybı, bir e, nasıl derler, bir izan kaybı da olmuş Türkiye'de. Bunu söylemek gerekiyor. Çok net cümleleri. Dedim ki bir gizli tanık var. E, bu dosya içerisinde işte ge- geçtiğimiz günlerde Özgür Özel açıkladı bunu. E, intihar etmeye kalktı dedi, suisit girişimi yaptı dedi Çağlayan e, Adliyesi'nde.
İntihara kalkış.
E, bu dedi e, önce itirafçı oldu, sonra anladığımız kadarıyla beklentileri karşılanmadı ki bu konuma geldi. Şimdi buradan yola çıktı.